24 yıllık dermatoloji uzmanı olarak sizlere cilt sağlığıyla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Kendi deneyimlerimle de sizleri bilgilendirmek istiyorum. Cilt sağlığı için en önemli konu güneşten korunmak. Güneşli havalarda mutlaka yüzümüzde güneşten koruyucu bulunması gerekiyor. Güneşten koruyucu kremler 3 saatte bir tekrarlanmalı. Bunun yanında cilde zarar veren en önemli faktörlerden bir tanesi de beslenmedir. Karbonhidrat tüketimi, yani şekerli gıdalar, tatlılar, unlu gıdalar, pastane ürünleri, fırında pişen yine unlu kurabiyeler, kekler, pastalar gibi besinler cilt için son derece zararlıdır. Bu tabii iyi bir haber değil tatlı sevenler için. Ancak glukoz dediğimiz madde aslında bir toksik etki yaratıyor. Kolajen ve diğer proteinlerimiz üzerinde oksidasyona sebep olarak tamamen proteinlerin yapısını bozarak yaşlanmayı kolaylaştırıyor. Diğer bir faktör ise sigara kullanımı. Sigara kullanımı da yine güneş ve karbonhidrat kadar cilt sağlığına zararlıdır.